Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Fırtınalı bir Kandıra akşamından hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim buralar bugün yıkılıyor dün geceden beri. Bayağı bir fırtınamız var. Bugünkü videoya şöyle kasımpatları ile başlayalım arkadaşlar. Bu kasımpatı nerede? Küfede arkadaşlar. Bahçenin ortasında. Geçen yılki aldığım kasımpatlardan çeliklediğim kasımpatları bunlar. Şu anda isterseniz on santimlik bir çelik alıp ekebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat tutar. Üzerindeki çiçeği kopartırsınız. Altındaki yaprakları da alırsınız. Kalanını ekip suladınız mı o tutar. Mis gibi kokuyor. Rüzgar da salladıkça kokuları yoğunlaşıyor maşallah. Şöyle lastiğin içindeki güzellikler arkadaşlar. Zinnia ile kadife. Dün akşam saksıları görmüştük. Bu akşam da yerdeki çiçekleri görelim. Bayağı bir güzel oldu. Sonradan çıkanlardan arkadaşlar. Biliyorsunuz bu lastiklerin içlerinde pamuk çiçekleri vardı. İlkbahardan yaz sonuna kadar. Bu sene kadifelerde bir verimsizlik var. Sonradan çıktılar bunlar. Allah'a şükür tohum alacak kadar var gene. Mevla nasip etti. Hemen aynı lastiği zinnia ile kaynaşıyor arkadaşlar. Bakın kanarya çalısı tekrar açmaya başladı. Sonbahar çiçekleri bunlar arkadaşlar. Ama o kadar çok fırtına var ki martılar, kargalar, bir telaş bir telaş bütün canlılar arkadaşlar. Bağrına bağrına uçuyorlar. Rabbim hayırlısıyla versin. Yağmur da gözükmüyor ama bilmiyorum bu fırtına niye. Japon gülümüzde fırtına soğuk dememiş açmış arkadaşlar. Bunlar uzun boylu Japon gülleri. Buradaki kasımpatlara bakalım arkadaşlar. Şöyle ortada pembe, kenarlarda sarı. Bu çok güzel oldu burada. Bunların altını ben arkadaşlar soğanları doldurduğum zaman temizler, soğanları temizledikten sonra soğan kabuklarını bu kasımpatların çukurlarına doldurdum.
Bunlara da böyle çok iyi geldi. O çukurlarında olması. Harika. Bakın geçen sene küçük saksıda bodur aldığım kasımpatlar. Böyle güzel oldu. Bunu satın almadım arkadaşlar. Bu küçük bir kasımpatı. Bunu Ayşe abla getirdi bana. Bir tek fideydi. Böyle düğme gibi küçük küçük sarı, yoğun kokulu çok güzel bir kasımpatı. Öbür kenarında da var pembenin. Bakın hurmanın kenarında da burada. Böyle bu kenarda da aynı kasımpatında. Mis gibi bu ayda göreceğimiz en çok çiçeklerden birisi kasımpatları. Mis gibi de kokuları cabası. Bu dahliyalarım açmaya devam ediyor arkadaşlar. Altlarındaki çepboylar bu durumda, birlikte ekmiştik. Artık sonbahar kendini hissettirmeye başladı. Ama bu dahliyalar hala güzel güzel açıyor arkadaşlar. Bir tane de burada. Hemen önünde yine kasımpatları. Bunlar daha açamamış arkadaşlar. Bu da öbür e, şepboyların öbeğinden. Bakın bu leğendeki açık sarı, koyu sarı. Burada da latinler, papatyalar. Bu artık baya baya geçiyor arkadaşlar. İnşallah tohum yapar diye umut ediyorum. Şu bayağı yapacağı benziyor. Bu sene kozmozlar da çok tatmin edici olmadı. Böyle idare edecek kadar, varlıklarını hissettirecek kadar öyle bir şey oldular arkadaşlar. Zaten bu sene her şey bir tuhaf oldu da. Böcekler yemeği bırakınca buradaki dahliyalarım da bayağı bir kendini göstermeye başlıyorlar yavaş yavaş. Ama artık da soğuklar geldi. Bilmiyorum ne kadar gösterirler. Bu güzellik açıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın pıtır pıtır. Hemen yanında bir Japon gülü. Yine o boylu olanlardan. Burada da bir kasımpatı. Artık her yer kasımpatı arkadaşlar. Küpeler de tek tek renklerini piyasaya çıkarıyorlar. Kibrit küpeler, verigata, normal küpeler.
Eflatun'la pembenin uyumu. Burada da bir kasımpatı kardeşliği yan yana arkadaşlar. Ben bunların üzerlerinde çiçek yokken rastgele fidelerinden alıp ektiğim için renkler böyle. Bazen aynı renk düştü, bazen farklı farklı renkler düştü yan yana. Böyle bir şeyler oldular. Ama olsun, hepsi çok güzel. Bugün güneş açmadığı için nikandra bu kadarcık. Sardunyalar. Çelik zamanıdır arkadaşlar. Sardunyalarınızdan, millilerinizden, küpelerinizden, abitülon. Ben bugün abitülon, iki çeşit abitülon, e, ortanca, başka ne koydum oraya? Çalı tiplerinden bir saksının içine hepsinden soktum arkadaşlar, ikişer üçer. İnşallah tutarlar. Sera muamelesi yapmadım ama saksının içine soktuğum hepsini e, götürdüm. Kapalı balkona koydum saksısını arkadaşlar. Çelik alabilirsiniz. Kapalı mekanda tutar. E, Akdenizli Ege'de de tutar arkadaşlar. Bizim buralarda dışarıda tutmaz. Çünkü soğuk buralar. Kasımlar böyle devam ediyor arkadaşlar. Sardunyalar. Bakın telgraflar hala dışarıda. Pembesi de burada. Taşkıranlar dışarıda. Of. Papatyalarımız. Kırmızı gülümüzün güzelliği arkadaşlar. Kırmızı kırmızı gül. Begonvil yeniden çiçeklenmeye başladı. Mandivillaları artık içeri almam gerekiyor. Onlara yavaş yavaş yerlerini hazırlamalıyım.
Bakın artık benim güzelliğimde hiç çiçek kalmadı arkadaşlar. Herkes vaktinde açıyor tabii. Şunun güzelliğine bakın. Aslında daha koyu. Burada pembe çıkıyor arkadaşlar. Pembe değil. E, morla bordo arası bir renk bu kasım. Pohluk da yeni yeni açmaya başladı. Öteki çoktan bitti de bu yeni açmaya başladı. Bakın arkadaşlar, çay bitkisi de çiçek açacak. Ben ilk defa göreceğim. Daha önce hiç çay çiçeği görmedim. Mor datura tohumlarını topluyoruz arkadaşlar. Bakın her yerde haseki küpeleri bitti. Burada bir tane, burada hosta bitiyor. Burada mor yonca bitiyor. Bakın bu mor yonca yerde ne kadar oldu. Hiç soğuktan korkmaz arkadaşlar. Kışın gider, yazın gene gelir. Bu kasım burada gayet güzel. Hemen dönüyorum bu tarafıma. Burada da kasımlarımız var. Her yerde kasımlarımız var arkadaşlar. Hepsi kendine göre güzel maşallah. Fırça çalısının altındaki şöyle bir görüntü, ikisini birlikte. Aşağıda da alüsüm arkadaşlar, taşın içinde. Bu fırça çalısı açmaya hazırlanıyor ama zannetmiyorum açabileceğini. Çünkü hava dereceleri bayağı düştü. Mor datura da bugünlerde fazla çiçekli. Her tarafından çiçek fışkırıyor arkadaşlar. Tohumları böyle. Bunlar da açılmış tohumlar, toplanmayı bekliyorlar. Ama sıra gelmiyor. Bir kadife de burada. Hemen burada da bir kasım. Şurada da şöyle arkadaşlar. Bakın o güzelim erdek güzeli ne hale geldi arkadaşlar. İşte zaman bizi de bu hale getiriyor. Bir kasım da burada. Papatyalar. Bu papatyalar da burada.
Yaprak güzelleri, mandivillalar böyle. Bunlar artık içeri girmeyi bekliyor arkadaşlar. Bunlar soğuktan hiç hoşlanmazlar. En sevmedikleri şey düşük hava sıcaklığı. Böyle. Rabbim hiç kimseyi güzelliklerden ayırmasın. Merhametsizlerin kalbine de merhamet versin arkadaşlar. Dünyada güzellik, iyilik, barış varken niye bu haldeyiz hiç aklım ermiyor. Allah ya merhamet versin ya da kahhar ismiyle kahreylesin zalimleri. Ben de güzelim diyor bu. Arkadaşlar her nereden izliyorsanız, izlediğiniz için, desteğiniz, yanımda olduğunuz için hepinize sonsuz sevgiler, selamlar. Kandıra Ahmet Hacılar bizim bahçeden. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Sağlık, sıhhat sizinle olsun. İstediğiniz her çiçeğe ulaşın. Rabbim hayırlı olan her dilediğinize, istediğinize inşallah istediğiniz şekilde cevap verir. Esen kalın. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle.